Bugün pazar. İstanbul gri bir perde gibi gözlerimin önünde. Yağmur ince ince düşüyor. Sanki her damla bir anıdan kopmuş geliyor. Kaldırımlar sessiz. İnsanlar aceleyle geçiyor yanımdan. Benimse hiçbir yere yetişmem yok. Yağmurdan kaçmıyorum. Yağmurun içine yürüyorum. Elim cebimde, bir sigara ıslanıyor belki. Ama içimde yanıyor başka bir şey. Adı seninle başlıyor. Suskunlukla bitiyor. Her köşe başında seni arıyor gözlerim. Bir vapur sesi geçiyor uzaktan. Martılar bile ıslanmış kanatlarını topluyor. Benimse aklımda tek bir cümle. Bu şehir senden sonra hiç kurumadı. Bir kahve kokusu yayılıyor bir sokaktan. Bir çift omuz omuza geçmiş gülüyor. Ben gülmüyorum. Çünkü bazı anlar vardır. Mutluluğu başkalarında görünce bile güzeldir. Bugün İstanbul'da yağmur var. Ama ben ıslanmıyorum artık. Yağmur içime değil, benden dışarı düşüyor sanki. Ve biliyorum, bu şehir seni unutmam için fazla kalabalık. Ama seni sevmem için fazla yalnız. Şimdi vapurlar kalkıyor. Camlar buğulanıyor. Bir not defteri açıyorum cebimden. Üstüne yazıyorum usulca. Bugün İstanbul'da yağmur vardı. Ben de yağmur oldum biraz.